Tonla sorunlarım var, onları anlattım hep. Biliyorsun olabilirdim şair ama ben olmayı seçtim. Bir rapçi olmasam da bir zenci. Anlatacak çok şeyim vardı, yazdım dertlerimi. Anlattım kendi kendime, duvarlar geliyordu bir anda üstüme. Sanki veriyordum kafamın içinde bir mücadele. Ama bu sorun değil, yaşayacağım kafama göre. Bir kere geldik bu dünyaya, tadını çıkarmam lazım böyle. Tonla sorunlarım var demiştim sana anla. Ama bakma arkana, sadece yaşa. Geçmişe takılı kalırsan olmaz bir geleceğin. Asıl geçmişin olmazsa bir geleceğin olmaz. Bana nasılsın diye sorma, iyiyim demeyeceğim sonuçta sana. Baksana yaşamak zor değil aslında. Ama sen zorlaştırmaya devam et bana. Biliyorum çok gün geçti, daha da geçecek. Ama satırlara bakmaya devam et. Akıyor flow'um al sana taş gibi rap. Koy bunu da cebine, bayramda harçlık et. Yapma rap, dinle hep. Dinle rap, dinle rap. Dinle rap, dinle rap. Dinliyorum doğduğumdan beri rap. Yazıyorum sözleri hep. Kafamda yok bir cap. Doğmadım Amerika'da ya da uğramadım ırkçılığa. Tek başıma yaşıyorum hep. Baksana yapıyorum rap. Dinle bizi hep. Siz var oldukça olacak bu rap. Olacak bu rap, olacak bu rap.